Selam dostlar. Bugün sizlerle acı, hüzünlü, bir o kadar da ibretlik bir konu işleyeceğiz. 1903 yılında o dönem Osmanlı şehri olan Manastır'da yaşanan
Er Halim olayından bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Yıl 1878. Sultan II. Abdülhamid'in tahta çıkmasının henüz birinci yılında patlak veren 93 Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Savaşı'nda ağır bir yenilgi alan Osmanlı Devleti çok zor bir duruma düşmüştü. Ruslar Yeşilköy'e kadar ilerlemiş, İstanbul tehlike altındaydı. Osmanlı Devleti ateşkes ve barış talebinde bulunmuş, bunun üzerine Ayastefanos isimli Osmanlı Devleti açısından hayli ağır şartları olan antlaşma imzalanmıştı. Her ne kadar İngiltere ve Batılı devletlerin müdahalesiyle antlaşma yumuşatılarak Berlin Antlaşması yürürlüğe konulmuşsa da Osmanlı Devleti hem çok fazla toprak kaybetmiş, hem ağır savaş tazminatı ödemek zorunda kalmış ve küçük düşmüştü. Artık Osmanlı'nın eski gücünü kaybettiği ve güçlü devletler karşısında acizliği açıkça görülmekte ve bu durum hem dış hem iç siyasette kendini belli etmekteydi. Örneğin İngiltere'nin Ayastefanos Antlaşması'nın yumuşatılmasındaki rolü karşılığında Kıbrıs adasını istemesi ve adanın savaşsız bir şekilde İngilizlere bırakılması bunun açık göstergesiydi. İşte bu savaşın üzerinden tam 25 yıl geçmiş, 1903 yılına gelinmişti. Artık durum öyle bir hal almıştı ki Osmanlı askerleri yabancı elçileri gördüğünde onlara selam durmak zorundaydılar. Bu durum dünyanın her yerinde bir asker için onur kırıcı bir vaziyetti. Özellikle Rus elçileri bu durumun keyfini çıkarır hale gelmiş, şımarıklıkları ayyuka çıkmış, buldukları her fırsatta provokatörce davranmaya başlamışlardı. Tüm bu ahval ve şerait içinde 8 Ağustos 1903 günü Manastır'da Rus konsolosu Alexander Rostkovski sivil kıyafetle yanında herhangi bir koruma ya da yardımcısı olmadan bir karakolun önünden geçmekteydi. Karakolun önünde nöbet tutan askerin kendisini selamlamadığını görünce hiddetlenerek askerin yanına gitti ve kendisini neden selamlamadığını sordu. Nöbet tutan asker Sivaslı Er Halim, elçiye kendisini tanımadığını söylemesine rağmen elindeki kırbacıyla Halim'e vurmaya başladı. İzzeti nefsi zedelenen asker silahını çekip Rostkovski'yi oracıkta vurarak öldürdü. Bölgede görevli Erkanı Harp Yüzbaşısı Enver Bey, ki kendisi daha sonra tarihte ismini iyi bildiğimiz Enver Paşa'dır, olay yerine gelip erin silahını alarak olaya müdahil oldu.
Yüzbaşı Enver Bey, Osmanlı askerlerinin yabancı elçileri selamlaması zorunluluğu uygulamasından hayli rahatsız, bu duruma karşıydı. Neticede kendisi de bir askerdi. Olayın ardından büyük bir kriz çıkmış, İstanbul'daki Rus elçiliği ayaklanmış, Rusya İğneada açıklarına donanma göndererek Osmanlı Devleti'ne ultimatom vermişti. Birkaç Rus savaş gemisi Karadeniz'de karasularımıza tecavüz ederek Terkos açıklarına demirledi. Ruslar İstanbul'u tehdit ediyor, verdikleri ultimatomda hadiseyi gerçekleştiren askerin idam edilmesini istiyorlardı. Bunun üzerine Manastır'da alelacele Divan-ı Harp toplandı ve Er Halim ile olay anında yanında bulunan asker Er Abbas'ı yargılamaya başladı. Halim her ne kadar elçinin kendisini dövdüğünü, olayın meşru müdafaa olduğunu beyan etmişse de 13 Ağustos 1903 tarihinde olaydan sadece 5 gün sonra Er Halim elçiyi öldürmek suçundan, Er Abbas ise olayı engellemediği için idam cezasına çarptırıldılar. Bunun yanı sıra Rus konsolosun Er Halim'e küfür ettiğini ve vurduğunu, hadisenin bunun üzerine meydana geldiğini beyan eden bir asker 15 yıl ve Tevfik adındaki bir temizlik görevlisi 5 yıl hapis cezası aldı. Kimse bu denli hızlı bir karar beklemiyordu. Ayrıca nöbetçi asker Halim'in bölük komutanı ve Rus konsolos hakkında kötü konuşan bir teğmen de görevden uzaklaştırıldı. Mahkeme sonuçlanmış, şimdi gözler saraya çevrilmişti. Herkes Sultan Abdülhamid'in idam cezalarını hapis cezasına çevireceği umudunu taşırken saray cezaları onayladı. İstanbul'dan idam cezalarının onay kararı ulaştırılmasına rağmen Manastır garnizonunda bulunan hiç kimse bu kararları uygulamayı kabul etmedi. Ordu askerini infaz etmeyince mahalli idareciler Er Halim ve Er Abbas'ı Rus konsolosunun öldürüldüğü yerde asarak şehit ettiler. İnfazlar gerçekleştirildikten sonra 5 pare top atışı yapılarak Ruslar onurlandırılmış ve öldürülen konsolosun ailesine 400 bin frank tazminat ödenmişti. Ayrıca Karadeniz ve Rumeli taraflarına demirleyen Rus filolarına çeşitli hediyeler gönderilip Rus makamlarından en üst düzeyde özür dilendi. Olayın şahidi Yüzbaşı Enver Bey mahkemeyi takip etmişti. Beklentisi idamların saray tarafından hapis cezasına çevrilmesi yönündeydi. Zira Osmanlı askerleri üniformalı konsoloslara selam vermek zorundaydılar. Oysa Rus konsolos o gün sivildi ve Erhalim'in kendisini tanımaması doğaldı. Halil Erdoğan Cengiz'in yayına hazırlayıp Murat Bardakçı'nın yayınladığı Enver Paşa'nın anılarında kendisi olayı şu şekilde anlatmaktadır.
Silah sesi üzerine kışladan olay yerine koşmuştum. Nefer sakinliğini bozmayarak ben vurdum dedi ve silahını bana teslim etti. Derhal kurulan askeri mahkemede bulundum. Rusya sefareti baş tercümanı Mandelstam'ın hükümete yaptığı hakaret bütün asabımı tahrik ediyor. Ah, ne vakit iyi bir idare kurulacak, ne vakit bizi bu tahriklerden kurtaracak bir hükümet teessüs edecek diyordum. Bu sırada genel müfettişliğe tayin edilmiş olan Hilmi Paşa Manastır'daydı. Askeri mahkeme Halim ile bir arkadaşının idamına karar verdi. Mahkemenin müdahili olduğumdan verilen bu hükmün hiçbir kanuna dayanmadığını söylemeden geçemem. Öldürme hadisesinin jandarma tarafından kızgınlık neticesinde icra edildiğini konsolos Halim'in askeri mahkemedeki vekilleri de tasdik ettiler. Bununla beraber idam hükmü Nefer Halim kızgınlıkla giriştiği öldürme eylemini taammüden tamamladığından ve arkadaşı da öldürmekten men etmediği için idamlarına karar verilmiştir şeklindeydi. Askeri mahkeme böylelikle ismini sonsuza kadar lekeleyecek bir hüküm vermiş oluyordu. İki nefere verilecek ceza en fazla 15 sene hapis ve 5 sene kürek olacaktı. Hüküm böyle verildikten sonra idare kararı idama çevirebilir ama askeri mahkeme haksız bir muamele yapmamış olurdu. Cezanın infazı sırasında sefaret baş tercümanı benimle beraber seyre gitmek istedi. Mahkeme başkanı genel müfettişliğin bu emrini bana tebliğ etti. Fakat kabul edemeyeceğimi rica ettim ve uygun gördüler. Yalnız ölen konsolosun cenaze alayı gittiği sırada bataryam 5 pare top atışına memur edilmişti. Bunu yaptım. Bu olaydaki haksızlığı hiçbir vakit unutmayacağım. Hadise Kazım Karabekir'in 2008'de yayınlanan Hayatım isimli biyografisinde de yazılıdır. İşte maalesef Osmanlı Devleti'nin güçlü devletler karşısında o dönem içinde bulunduğu acziyeti ve çekinceleri nedeniyle iki Türk askeri hak etmedikleri bir cezaya çarptırılıp şehit edildiler. Ve diplomasi tarihimizin bugün belki de hiç hatırlamadığımız ilk şehitleri olan Halim ve Abbas'ın hüzünlü hikayesi böyle noktalandı. Bir daha böyle hadiselerin vuku bulmaması dileğiyle. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup bildirimleri açmanızı ve eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmanızı önemli rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.